Mucizevi canlar, selamlar. Bu videoda sizinle mucizevi bir enerji çalışması yapacağız. Hep soruyorsunuz, hocam enerjimizi nasıl koruyabiliriz? Hocam negatif enerjilerden, büyüden, nazardan nasıl korunabiliriz? Enerjimiz daha güçlü nasıl olur? Evimi nasıl temizleyebilirim? Kendi enerji alanımı nasıl temizleyebilirim? Nasıl temiz ve saf kalabilirim diye. Çok fazla açılan bir alan canlar bu. Bu çalışmanın sizin için bu anlamda çok etkili olacağını düşünüyorum. Hem bedeninizi temizlemek, enerji alanınızı temizlemek, evinizi temizlemek, çalıştığınız yerdeki negatif enerjileri temizlemek için, hem üzerinize gelen negatif gözler, nazarlar, büyüler, bunlardan arınmak için, topraklanmak için ve enerjimizi kat be kat, kat be kat arttırmak için mucizevi bir çalışma. Kutsal geometriyi kullanacağız canlar. Kutsal geometri dediğimiz derya deniz mucizevi bir alandır. Geometrik sembolizmalar üzerinden çalışan bir sistemdir. Örnek piramitler. Piramitler boşuna piramit olarak yapılmamıştır canlar. Sivri uçlar enerjiyi toplar. Sivri uçlar evrensel enerjiyi toplar. Ve piramidin tabanına geldiğimizde düz tabanlar enerjiyi yayar. Çember boşuna değildir, küre boşuna değildir, küp boşuna değildir canlar. Her biri ama her biri birazdan çalışacağız. Enerji dönüşüm, enerjiyi kullanma, enerjiyi arttırma, enerjiyi yayma araçlarıdır. Sonsuz döngüye sokma araçlarıdır. Yani altın oran kullanılarak yapılan piramitler ve sembolizmalar kesinlikle enerjiyi temizlemek ve yoğun bir şekilde aktif etmek için kullanılmış sembolizmalardır canlar, şekillerdir. Dünyadaki bütün piramitler dünyanın ley hatları üzerine kurulmuştur. Yani enerji hatları üzerine kurulmuştur. Dünyanın enerjisini en güçlü şekilde kullanabilmek için kadim toplumlar tarafından dizayn edilmiştir canlar. Yani hiçbiri boşuna değildir. Şimdi biz de sizinle bu kutsal geometriyi kullanarak mucizevi bir çalışma yapacağız. Enerjimizin temizlenmesi için, arınmamız için ve mucizevi bir enerjiye sahip olmanız için. Bunu her gün yapmanızı istiyorum sizden. Hadi bakalım beraber çalışalım şimdi. Gözlerimizi kapatalım. Ben sizi birebir yönlendireceğim. Arınmaya, enerjinizin temizlenmesine niyet edin. Topraklanmaya niyet edin. Üzerinize gönderilmiş olan büyülerin, nazarların, negatif enerjilerin temizlenerek yok olmasına ve artık size işlememesine niyet edin. Evinizi temizlemeye, evinizdeki negatif enerjileri temizlemeye, ofisinizdeki negatif enerjileri temizlemeye niyet edin.
Yaradan'ın koşulsuz sevgisini güçlü bir şekilde hissedebilmeye niyet edin. Ve enerjinizi kat be kat arttırmaya niyet edin canlar. Gözlerimiz kapalı. Ellerinizi havaya kaldırın. Tepenizde bir üçgen yapmanızı istiyorum şimdi. Yani tepenizde ellerinizi birleştirin bir sivri nokta olarak ve o tepeden aşağıya doğru iki yanınızdan üçgenin iki kenarı insin canlar. Ve ayaklarınızın altına kadar indiğinizi hayal edin, indiğini hayal edin ve sonra parmaklarınızı birleştirin tabanda. Yani şu an bir etrafınızı üçgenle kaplamış durumdayız. Üçgen bir piramite bunu dönüştürüyoruz. Sivri uçlar neydi canlar? Enerjiyi toplar, evrensel enerjiyi. Tekrar ellerinizi kaldırın, kafanızın üstünden iki yanınızdan aşağıya doğru insin. Üçgenin kenarları ayaklarınızın altına kadar indiğini düşünün ve sonra birleştirin tabanınızda, yani ellerinizde parmak uçlarınız birleşsin. Bir üçgenin içerisinde, bir üçgen piramidin içerisinde kendinizi düşünün. Ve şimdi Yaradan'ın enerjisi, evrensel enerji o sivri uçtan tepenizdeki girsin. Sivri uçlar zaten enerjiyi topluyor. Enerjinin artması için canlar spiral şeklinde, döngü şeklinde, burgu şeklinde bir matkap ucu gibi düşünebilirsiniz. Taç çakranıza o enerjinin aktığını ve spiral şeklinde döne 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 ki dönmesi enerjiyi güçlendirir. Bedeninizde gezdiğini, geziyorken çakralarınızın temizlendiğini, bedeninizin, enerji alanınızın temizlendiğini düşünün ve enerji güçlü bir şekilde akmaya başladı şu an. Ayaklarınızın altına kadar döne döne spiralimsi şekilde, burgu şeklinde, matkap ucu gibi zemine indiğini düşünmenizi istiyorum. Ve düz zeminler enerjiyi yayar. Zeminde enerjinin yayıldığını düşünün canlar. Yani şu an bir piramidin içindeyiz. Evrensel enerjiyi topladık. Taç çakramızdan spiralimsi şekilde döne döne bütün bedenimizden aktı. Enerji alanımızı temizleyerek, çakralarımızı temizleyerek ve zemine ulaştı. Düz zeminde enerjiyi yaydı. Ve bunu yapıyorken siz bu mucizevi üçgen piramidin içindeyken bütün üzerinize gönderilen negatif enerjilerin, gözlerin, nazarların, büyülerin piramidin dışına dağıldığını, dışına çıktığını ve bütün hepsinin dışarıda kaldığını, içeriye geçemediğini, siz içeride o temiz alanda olduğunuzu hissetmenizi istiyorum. Ve bu aynı zamanda bizim topraklanma yöntemimizdir. Yeryüzüyle bir olma yöntemimizdir canlar. Enerji şu an bedeninizden akıyorken, bütün negatif enerjiler, size gönderilen gözler, nazarlar, büyüler piramidin dışında kalıyor ve siz içeride çakralarınızla, enerji alanınızda tertemiz bir alanda kalıyorsunuz canlar.
Biraz daha bunu hissetmenizi istiyorum. Süpersiniz. Harika bir enerji. Sadece izin verin canlar. Alın, kabul edin. Ve şimdi o piramidin içerisinde evinizi görün. Evinizin de o piramidin içerisinde o tertemiz enerjiyle, evrensel enerjiyle temizlendiğini görmenizi istiyorum. Yine burgu burgu, burgu burgu spiralimsi şekilde o enerji evinizin içinde dalga dalga yayılsın ve temizlesin. Evinizin temizlendiğini görün. Bütün odalarınızı düşünün. Evinizin her yerini düşünün. Yaradan'ın enerjisiyle, evrensel enerjiyle temizlendiğini düşünün canlar. Ofisinizi görün şimdi. Ofisinizi gözünüzün önüne getirin ve bu piramidin içine koyun. Bu mucizevi enerjinin içinde ofisinizin de temizlendiğini hissedin. Yine odalarınızı, bütün her yerini görmenizi istiyorum. Bütün negatif enerjiler piramidin dışında kalıyor. Muhteşem bir enerji. Ve siz de topraklanmış oluyorsunuz. Enerjiniz temizlenmiş oluyor, çakralarınız açılmış oluyor canlar. Sadece hissederek yapın. Bütün gözler, nazarlar, büyüler, negatif enerjiler dışarıda kalıyor. Harikasınız. Şimdi kendinizi bir çember içinde görün. Çember, evrensel enerjiyi döndürür canlar. Çemberin üzerinde enerji olduğunu ve bu enerjinin bir döngüde olduğunu görmenizi istiyorum. Siz çemberin ortasındasınız. Şimdi bu çemberi bir daireye dönüştürün. Daire demek zemini de alıyorsunuz demek. Düz zeminler ne yapıyordu canlar? Enerjiyi yayıyordu. Yani bütün o enerji ayaklarınızın altında yayılıyor. Harika. Şimdi enerjiyi, yani bu çember ve daireyi bir küreye döndüreceğiz. Yani bütün etrafınızı kaplayan mucizevi bir küre. Küre de enerjinin sonsuz döngüye girmesini sağlar. Az önce temizlediğimiz, arındığımız enerji şimdi çok güçlü bir şekilde bu küre sembolizmasıyla bedenimizin etrafında, enerji alanımızda aktif oluyor canlar. Daha da güçleniyor bu tertemiz enerji ve bu sizin enerji alanınızın genişlemesini, auranızın genişlemesini sağlıyor. Muazzamsınız. Devam. Bakıyorken şimdi sizden koşulsuz sevgiyi bütün hücrelerinize hissetmenizi istiyorum. Yaradan'ın enerjisini bütün hücrelerinizde hissetmenizi istiyorum. Buna gerçekten kendinizi açarsanız bu mümkün canlar.
Biraz daha izin verin. Enerji şu an muazzam genişledi. Temizlendik, arındık, topraklandık ve o tertemiz enerjiyle sonsuz bir döngü oluşturduk. Oh, harikasınız. Katkı olsun. Ne olur bu çalışmayı her gün yapın. Biraz daha uzatarak da yapabilirsiniz canlar. Enerjinizin temizlendiğini, artık gözlerin, nazarların, büyülerin size etki edemediğini kutsal geometriyle bu enerjiyi çalıştırarak göreceksiniz. Katkı olsun canlar.